Hepinize.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle ekşi yüzlerimizi yedik. Çok ekşi. Suratımdan anla <laughs> anlarsınız. Şimdi de kartlarımızı açıyoruz. Bakın görün. Ee, süper final. Bakın arkadaşlar, orijin yazıyor. Orijinal. Berkay ayıp oluyor kanka, benim kanal. Evet arkadaşlar, herkes ilkini açsın. Hadi Kerem ya kanka, sen de burada.
Arkadaşlar benimkinde Neymar, Hacı ve Agüero çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, ben de Merih de, ben de e, Merih Demiral, Haaland ve Bruno Fernandes çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci.
Ben de Alvarez
Aa, Berkay'da üç tane efsane çıktı.
ve arkadaşlar ben de bunlar çıktı.
Arkadaşlar ikinci şöyle. Heung-min Son, Vinicius Junior ve Grealish.
Herkesi beklesin, gerizekalı. Evet arkadaşlar, Kerem'inden de böyle çıkmıştı. Şimdi ben, ben de ikinci açıyorum arkadaşlar. Bekle bakalım sen de. Evet arkadaşlar, Neymar, Vinicius Junior ve Jairzinho çıktı. Böyle.
Arkadaşlar üçüncü içinden yine aynıları çıktı.
Bana da bunlar çıktı. Şöyle.
Martinez, Valverde, Grealish.
Arkadaşlar Kerem'in de ikinci böyle. Kerem göster üçüncü.
Arkadaşlar bu da üçüncü. Gavi, Val Valencia ve Neuer.
Göster kanka.
Fenerli arkadaşlar, iyi oldu. Şimdi ben de üçüncü açıyorum. Ee, arkadaşlar Messi hem de iki bin beş yılından.
Ay.
Messi hem de iki bin beş yılından arkadaşlar. Gölün Jude Bellingham ve Mbappe çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar Bruno Fernandes, Haaland ve Merih Demiral.
Aa, bende de aynısı çıkmıştı.
Arkadaşlar bana gene bunlar çıktı.
Bak bende, bende dördü de farklı gidiyor.
Hadi Kerem, hadi Kerem aç.
Arkadaşlar bende dört tanesi de farklı gidiyor. Bunlar da çoğu, bazıları aynı gidiyor. En şanslı benim. Birazcık saygılı olun. Ben de orta. Neymar. Hacı. Neymar kaç yılından? Baksana.
Neymar iki bin on üç yılında.
iki bin on üç. iki bin on üç Neymar çıktı arkadaşlar. Valla ben Galatasaraylıyım. Bana çıkmadı bunlar arkadaşlar. Tüm şansıma diyorum. Ve üçüncüyü açıyorum. To Tokomeni, Muhammed Salah ve iki bin yedi yılından Ronaldinho çıktı.
Arkadaşlar ben dört, ben beşinci açtım.
Arkadaşlar bana da Emir'le aynısı çıktı.
Arkadaşlar bana Alex, Zidane ve Ronaldo Nazario çıktı şöyle.
Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Fenerli arkadaşlarımıza yine iyi oldu.
Şimdi iyi oldu. Evet arkadaşlar, açıyorum. Aç. Ronaldinho, Salah, Tokomeni ilk aynı kartımız çıktı.
Arkadaşlar.